Yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Sesim çok kötü. <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün likit mat rujların swatchlarını yapacağız sizlerle birlikte. İsimlerini tanıtarak. Çünkü yani bu pandemi olduğundan beri dikkat ettiyseniz şey değil. E, gittiğimiz zaman bu neyleri <laughs> e, numuneleri deneme fırsatımız olmuyor ne yazık ki doğal olarak. Bu arada sesimden dolayı çok özür diliyorum çünkü biraz rahatsızım. Ses kısıklığı yaşıyorum. Ama korona değilim. Sanırsam ki değilim. Çünkü oraya gidip test vermek bile çok büyük bir risk. Onları yapacağım. Merak ettiğiniz, belki aralarında merak ettiğiniz ama işte deneyemediğiniz belki rujlar vardır. Onları da hep beraber deneyerek görürüz. E, şu an dudağımda olan ruj bu e, Flormar'ın Kiss Me rujlarından. Rengi neymiş? Kendi. Kendi rengi on bir numara. Bunu da yine swatchlayacağım size. Hani bu şey yaptıktan sonra, sürdükten sonra bunu da yine en son süreceğim. O zaman başlayalım. <laughs> Umarım keyifle izlersiniz. Bunu silelim ilk önce. Çok zor siliniyor. Bu arada bu deneyeceğim rujların hepsi e, benim çok böyle severek kullandığım rujlar ve gün boyunca da kalıcı. Gerçekten dudaklarımı da kurutmuyorlar aynı zamanda. Çok zor çıkıyor. Neden şu anda siliyorum? Yani zor çıktığında görün diye. Akşama kadar beni idare ediyorlar. Şöyle. Diğerlerinin de rengini.
Tam görün diye üstünden biraz geçtim. Önce açık renklerle başlayalım. Ben özellikle şunu söyleyeyim. Şu tarz açık renkleri ilk önce bir dudak kalemiyle geçiyorum. Onun için de şöyle e, Golden Rose'un elli altı numaralı bir dudak kalemiyle ilk önce bir çerçeve yapacağım. Yapamayacağım. Çünkü Esergül geçen videoda bunu kırdı. Unutmuşum. <laughs> O zaman Flormar'ın iki yüz on bir, ona yakın bir renk. iki yüz on bir dudak kalemiyle çerçeveliyorum. Dudakları dolgun göstermek için de biraz hatları dışarıdan çekerseniz çok güzel olur. Bu e, Rimmel London'ın kaç numarasıymış? yüz on. yüz on numaralı şöyle bir likit mat ruju var. Onu kullanacağım. Böyle bir renk. Ama beyaz tenlerde çok daha hoş durabiliyor kalem sürmeden. Ben biraz daha esmer tenli olduğum için e, bu Flormar'ın kalemiyle dıştan tekrar bu şekilde yapıyorum. Bunu da silelim.
Sırada Wet n Wild'ın E doksan, pardon, E dokuz yüz yirmi dört B şöyle güzel gül kurusu renginde bir ruj. Bunu genelde direkt sürmeyi seviyorum ben. Sürerken de dudak kenarınızı belirleyebilirsiniz. Biraz dıştan sürebilirsiniz. Bunu da silelim. Çünkü kuruyunca çok zor çıkıyor. Bu arada bir küçücük de bir tüyo vereyim ben size. Yani bunu aslında hepiniz biliyorsunuz da şey, çok böyle görsel olarak herhalde yansıtamıyor. Hani bu şekilde video yapanlar işte dudak dolgunlaştırıcı falan. Çok fazla yay, şey yapamıyorlar. Ee, uygulayıp gösteremiyorlar. Ben dudak bakımında şey yapıyorum. Şeker ve balla peeling yapıyorum. O ölü deriyi atmak için. Biraz daha dolgun oluyor dudaklar. Makyaj yapmadan önce de yapabilirsiniz. Eğer şeker ve kahverengi şeker ve bal yoksa evinizde. Ben e, hiç kullanmadığım bir fırçayı güzelce ıslatıyorum. Dairesel hareketlerle dudak çevreme peeling yapıyorum. Ondan sonra da nemlendiriyorum. O da çok güzel dolgunluk veriyor. Deneyebilirsiniz. Gerçekten belli bir süreden sonra bir bakıyorsunuz gerçekten dudaklarınız çok dolgun ve biçimli oluyor. Ben denedim. Bu kadar değildi benim dudaklarım. Bizim buradan seyyar satıcılar hiç eksik olmuyor. Sağ olsunlar. Evet, bu iki ruju tanıttık. Sırada e, Deborah markasına ait bir ruj var. C yüz yirmi yedi e, olarak geçiyor ve aynı zamanda bir de sıfır bir diye altında yazısı var. Şu renk bir ruj. Bunu da şimdi deneyelim.
Bu da yavru ağzı tonlarında bir ruj. Bunu isterseniz Essence'nin bir kalemi var. Kaçmış? sıfır beş numara. Onunla da mesela böyle çok açık renk rujlarınız varsa ve yakışmadığını düşünüyorsanız ki direkt bana bu renk bazen yakışıyor, bazen yakıştırıyorum, bazen yakıştırmıyorum. Bir dudak kalemiyle hızlı bir şekilde üstünden geçerek renk değiştirebilirsiniz. Sürdükten sonra hemen hızlı üstünden geçip elinizde şu şekilde yayarak farklı bir ruj da elde edebilirsiniz. Birazcık dudaklarım kurudu. Gördüğünüz gibi çok zor çıkıyor. Biraz nemlendirici sürelim de. Hala da var. Çok zor. Ben bunu şeyle çıkarıyorum. Makyaj temizleme suyuyla ya da e, Hindistan cevizi yağıyla. O zaman kolay çıkıyor. Evet. Sırada ne var? Sırada pastelin otuz yedi numarası. Bu bir aralar gerçekten çok modaydı. Böyle hafif kızıl alt tonlu güzel bir kahve. Ben böyle koyu rujları genelde hiç kalem sürmeden yapıyorum.
Böyle kızıllık içeren bir kahve. Burada biraz daha kırmızı durmuş ama böyle çikolata kahve tonlarında bir kahve. otuz yedi numara. Bunu da silelim kurumadan. Keşke ıslak mendil alsaydım. Her tarafım ruj oldu. Neyse, Allah'tan koyu renk rujlara geçtik. Evet, sırada ne var? Pastelin sıfır dokuz. Bu bir ara o kadar modaydı ki herkesin dudağındaydı. Şöyle biraz daha alalım. O dönemde almıştım. Ve vazgeçemediğim rujlardan biri oldu. Ne yalan söyleyeyim. Tamamdır. Şimdi bunun ne kadar muhteşem ve güzel bir renk olduğunu hep beraber göreceğiz. Çok aldım. Bu arada likit mat rujlarınızı sürerken eğer kalem kullanmayacaksınız, o uç kısmını kalem gibi kullanarak ilk önce hatlarını belirleyin. Ondan sonra da içini doldurun.
Evet. Bu da çok güzel bir kırmızı. <clears throat> Ve yıllarca kullandığım, kuruduğu zaman da kadife gibi duran bir kırmızı sıfır dokuz numara. Bu benim en çok sevdiğim ruj. Hiçbir şey sürmeseniz bile bu ruj tek başına kendini gösteren ve sizi canlı göstermeye yetecek bir ruj diyebilirim. Ki herkesin aşık olduğu kadar var. Ve sıfır dokuz numara çok fazla da bulunmuyor. Bulunduğu zaman da ben alıyorum açıkçası. Çünkü ben çok çabuk ruj bitiriyorum. Özellikle kırmızı ruj çok çabuk bitiriyorum. Normal zamanlarda bile sürekli kullanıyorum. Bu da sıfır dokuz. Bunu da çıkaralım. <laughs> Peçetem çok kötü oldu. İnanır mısınız aşağı inip ıslak mendil almaya eriniyorum desem. Ki tam kurumadığı halde çok zor çıkıyor. Ve kesinlikle kuruma yapmıyor. Ee, şöyle bir lip balmla ilk önce altını nemlendirirseniz, daha sonra rujunu sürerseniz hiç hiç kurutmuyor. Ama ben genelde şu anda gördüğünüz gibi e, çok nadir sürüyorum. Çok dudaklarım kuruysa eğer lip balm kullanıp üstüne ruj sürüyorum. Çıkmadı. Çıkmıyor. Süper kalıcı ruj. Bu arada ben izinliyim. Hafta içi olmasına rağmen nöbet iznim var. Onu kullanıyorum. Bugün yani hafta sonuna biraz erken girdim ben. <laughs> Tekrar. Şöyle. Biraz önce dudağımda olan ruju süreceğim. Ruju. Ruju. Ruj. Onu süreceğim. Bu arada Flormar'ın denemediyseniz Kiss Me rujlarını overlock yaptırmak isteyen varsa yaptırsın. Lütfen. <laughs> Rica ediyorum. Adam en az on kere geçti buradan. Kiss Me rujları ve ben gerçekten çok seviyorum bu ruju. Başka renkleri de var. Onu başka zaman yapacağım. Çünkü video çok uzadı. Ee, Kiss Me ruj Bu da kendi rengi. Bu inanılmaz. Fuşya desem fuşya değil, kırmızı desem kırmızı değil, kahverengi desem kahverengi değil. O kadar güzel bir renk ki bu rujun rengini başka bir yerde asla bulamazsınız bence. Gerçekten ve inanılmaz. Pastel rujları evet çok güzel, ben çok seviyorum ve çok severek kullanıyorum. Ama bu Kiss Me çıktıktan sonra onlar biraz böyle biraz çekmecenin diplerinde kaldılar ve sürekli elim buna gidiyor. Çünkü bu hem çok nemli tutuyor hem çok güzel mat gösteriyor ve çok kalıcı. Ee, sabah sürüyorum, akşama kadar yiyip içiyorum, kahveydi, çaydı, yemekti falan derken yerinden bile kımıldamıyor. O kadar güzel bir ruj. Ve şöyle bir aplikatörü var. İnanılmaz kolay sürme. Hele ki benim gibi böyle çok kalın bir dudağa sahipseniz, ince fırçalarla sürekli sürekli sürmek zorundaysanız öyle bir e, eziyet çekmenize gerek yok. Gerçekten çok güzel. Başlıyorum. Rengi de böyle. <clears throat> Biraz kurusun, bununla kalacağım. Bunu bilerek en sona sakladım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım... Aa, bunu da yapacaktım. Bu da çok güzel bir renk. Böyle açık durduğuna bakmayın. O kadar nude bir ton ki. Bunu da daha sonraki bir videomda inşallah. Bunu da tanıtırım. Çünkü biraz önce baktım, inanın ki göremedim. Bir tane daha vardı Flormar diye. Neyse, nasip değilmiş. Nasipten çıkmış. Çünkü videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Hazır kırmızı ruj da sürmüşken dudaklarım çünkü çok acıdı. <laughs> Sür çıkar sür çıkar. Çok zor. Hele ki kalıcı ruj e, tanıtırken bu iki kat daha zor.
Dediğim gibi benim videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Bu arada o çok övdüğüm rimel vardı ya. Bakın. Gerçekten de çok güzel bir rimel. Beaulis markasına ait. E, Donit olması lazım. Yeşil renkli rimeli. Gerçekten çok memnunum ben ondan. E, ve kipriklerimi besliyor herhalde ya. Hiç dökmedi. Aksine uzuyor kipriklerim yani. Özel bir bakım yapmadığım halde. Çok rahat çıkıyor. Ondan mı bilmiyorum. Çok böyle yıpratmadı açıkçası. Öyle. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip e, abone olmayı unutmayın eğer abone değilseniz. E, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmak isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Ya da tanıtmamı istediğiniz başka ürünler, başka markalar varsa e, onları alta yazarsanız. Dediğim gibi numunesini denemek artık çok imkansız görünüyor bir süre. Ürünleri denemeden alıyoruz ne yazık ki. E, denememi istediğiniz ya da işte ne bileyim onlarla ilgili hangi markayla istiyorsanız, e, makyaj yapmamı istediğiniz ürünler varsa onlarla da bir video çekerim ben. Aşağıya yorum olarak bırakırsınız. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.